Hocam merhabalar, hoş geldiniz. Önce kendinizi kısaca bir tanıtabilir misiniz?
Merhaba, hoş bulduk. Ben Muhammet Arslan, Diyarbakırlıyım.
Hı hı.
Ee, uzun yıllardan beri sinema sektörünün içindeyim. Yılmaz Güney'le başladım sinema hayatına. Daha sonra işte iki bin on dörtte, on beşte vizyona giren Kanlı Postal filmini çektim. Ondan sonra Direniş filmini çektim. O Monaco'da yarışa girdi. Dev Amerikan filmleriyle yarıştı. İlk beşe girdi. Bu pandemi nedeniyle işte şeyde e, yine Cannes Film Festivali'nde gösterime girecekti. Yani özel gösterim imkanı sağlamıştık film için.
Hı hı.
Maalesef pandemi patlayınca öyle kaldı. Şu anda festivallere gidiyor. Sonradan vizyona duruma göre girecek.
Evet.
Şimdi de işte buna karar verdik.
Bu yeni çalışmayı biraz anlatabilir misiniz?
Amina, evet. O bir kadın özgürlük hareketidir. Bir Kürtlerin başkaldırısıdır anlatılan bu filmde. E, filmin içinde Kadı Muhammed var. Yine hayat kısa da olsa Kürdistan, Mahabad Kürdistan'ın Cumhuriyeti'nin kuruluşu dönemi var. Yine tabii İran'daki durum şimdi başlamıyor. Şah döneminden başlıyor.
Hı hı.
Ee, Kasımlu var. Kasımlu'nun biliyorsunuz katledilişi var. Ee, bunlardan geliyor. Bu Molla rejimine kadar baskılar bitmiyor. Özellikle Kürt halkı üzerine. Bu Kürt halkı üzerine gelişen baskılar sonuç itibariyle e, kendi halklarına da dönüyor. Oradaki diğer halklara da dönüyor. Kadına dönüyor. E, kadın hareketi ne dönüştü? Bayraklaştı bir de yani Amina'nın ölümü.
Hı hı.
E, dünyanın her yerinde hala eylemlilikler sürüyor. Bu da bizi harekete geçirdi. Sessiz kalamazdık. Ee, sanatçı olarak benim özellikle bir Kürt sanatçı olarak sessiz kalmam mümkün değildi. Bu anlamda da bu filmi yapmaya karar verdim.
Ama Mahsa Amini tetikledi değil mi az?
Mahsa Amini'nin ruhu Jina'da devam ediyor. Jina karakteri var. Bir doktor karakterimiz var.
Hı hı.
Birkaç tane karakter var. Onlarla Onların içinde göreceğiz zaten. Onların ruhunda göreceğiz orada. O eylemliliklerin içerisinde göreceğiz. Yaşayacak yani seyirci.
Eee, tarihsel bir film anladığım kadarıyla. Bu belgesel film tarzı mı yoksa?
Bu film tarih yazacak, sinema filmi.
Hı hı. Ama kadınlar üzerinden daha çok gelen.
Aa, kadın, tabii kadın. Zaten e, kadınlar özgür olmadan halklar da özgür olamaz. Yani erkek egemen bir toplumda, yani tarihsel olarak da baktığınız zaman özgürlüğü bulamazsınız. Ama Kürtlerde kadın tarihsel anlamda gerçekten değerlidir. Özgürdür. Yani özgürlüğüne değer verilmiştir. Ama maalesef bu tabii Kürtlerin sömürgeleşmiş durumu maalesef e, kadını da köleleştirdi. Kürtleri sömürge yaptığı gibi kadınları da maalesef.
Hı hı. Eee, peki ne gibi bir mesaj vermeyi amaçlıyorsunuz bu filmle?
Özgürlük,
Kadın özgürlüğü anladığım kadarıyla daha çok.
her anlamda özgürlük. Yani bu kadının kendisinde, özünde yani dünyaya yayılan bir özgürlük hareketi var. Yani bir yani Mahsa'nın ölümü zaten bayraklaştırdı bunu. Yani her anlamda özgürlük.
Hımm.
Sömürge uluslar için özgürlük. E, ezilen, sömürülen e, emekçi kesim için özgürlüktür bu. Yani insanların e, özgürlük alanını geliştirecek bir şey. Tabii sinemayla bunu gerçekleştiremeyiz tek başına.
Hı hı.
Ama bunun için bir kıvılcım olur. Onu, onu zaten Mahsa'nın ölümü de bir kıvılcımdı, büyüdü. Yani sinemada öyle bir şey.
Peki hocam şunu sorayım. Şimdi özgürlük dediniz. Hem kadın hem halkların özgürlüğü, her anlamda bir özgürlükten bahsettiniz.
Evet.
Eee, tarihsel geçmişe gittiğiniz o coğrafya, Kürdistan coğrafyasında bu özgürlük mücadelelerini aynı zamanda bastırmaya çalışan bir sistemler de var ve yasaklamaya çalışan sistemler de var. Bunu, eee, çekebilecek misiniz? Bunun izinlerini alabildiniz mi?
Bu, bu, bunu, bunu, bu, bu, bu mesaj zaten filmde verilmiş olacak.
Ya da yasa, yasağa karşı ne düşünüyorsunuz?
Yani bu zaten Ön Asya coğrafyasında baktığımız zaman Ön Asya coğrafyasında Kürdistan merkezlidir bu.
Hı hı.
Kürdistan merkezli bir özgürlük olmadan zaten diğer halklar da özgür olamaz. Yani bu başka türlü kurtuluş yok yani. Merkezi Kürdistan'da gerçekten yeni bir dem- demokratik devrime ihtiyaç var. Ben buna inanıyorum yani eskiden beri. Ee, bu yüzden de ben Yılmaz Güney'le aynı fikirdeyim ve Yılmaz Güney sinemasını da yaşatmaya çalışıyorum.
Hı. Ee, peki film ne zaman başlamayı düşünüyorsunuz? Ne zaman tahmini olarak izleyebiliriz?
A- Ağustos festivallere gidecek, Cannes'a gidecek, Berlin Film Festivali'ne gidecek.
Festivallere gönderecek misiniz? Hı hı.
Daha başka festivallerden de şey başvurularımız olacak. Ee, ağırlıklı olarak Avrupa'da gösterilsin istiyorum. Bu yüzden de e, Avrupa'dan oyuncular getirtmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
E, zaten e, bu konuda da bir çalışmamız sürüyor. Şu anda da tam netleşmediği için e, isim veremeyeceğim yani.
Evet.
E, dünyaca ünlü isimler olacak.
Ne zaman başlamayı planlıyorsunuz tahmini olarak?
Ağustos en geç başlamayı düşünüyorum. iki üç ay sürecektir.
O zaman iki bin yirmi dörtte gösterime girecek diyebiliriz.
iki bin yirmi dörtte büyük ihtimalle gelecektir. Ayrıca ben Netflix'le de görüşeceğim. Film gösterime girdikten sonra e, bu işin dizi olarak da yayınlanmasını
Çok önemli.
e, istiyorum. İnşallah altı bölümlük bir diziyle e, yine dünya kamuoyuna bu film seslenmiş olacak.
Peki hocam, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Bu arada Gazeteciler Gününüz kutlu olsun. Bütün gazetecilerin, e, basın emekçilerini kutluyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Hepsinin gözlerinden öpüyorum. Sağ olun.